Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Korece Metin Okuma çalışmasıyla 17. videomuzda yine birlikteyiz. Arkadaşlar, videomuzda bir metin çözümlemesi yapacağız birlikte. Fakat bu metin iki ayrı metinden oluşacağı için yani ilk videomuzda ilk bir partını alacağım. Ondan sonraki videomuzda ilerleyen günlerde ise ikinci partını birlikte çözümleyeceğiz arkadaşlar. Size tavsiyem ben okumaya başlamadan önce kendiniz okumaya çalışmanız, daha sonrasında çözümleme yapmaya çalışmanız, eksik olduğunuz noktalarda ise videomu dinleyerek kendiniz de eksikliklerinizi hem görürsünüz hem de tamamlamanız ve kalıcılık açısından çok iyi olacaktır arkadaşlar. Şöyle hemen videomuza geçelim. Bu videomuzda arkadaşlar bir kızın bir erkeğe, kendisinden yaşça büyük olan bir erkeğe ya erkek arkadaşıdır ya da öz abisidir. Buna askerdeyken, o askerdeyken yazmış olduğu bir mektubu okuyacağız birlikte. İsterseniz başlayalım. Önce ben bir hepsini okuyayım yavaş bir şekilde, sonra cümle analizlerimize geçelim. 치원 오빠, 안녕. 잘 지내고 있어? 나야, 어디 아픈 데는 없지? 나는 별일 없이 학교 잘 다니고 있어. 지난주에 학기가 시작해서 요즘은 새 수업에 적응하랴 오랜만에 만난 친구들 만나러 정신없이 지내. 이제 슬슬 취직 준비도 좀 해야 할 것 같아서 영어 학원도 알아보고 있어. 오빠도 알지만 난 영어 잘 못하잖아. 고등학교 때 공부하고 끝이었는데 갑자기 다시 시작하려니까 좀 어렵네. Evet arkadaşlar, başlayalım. 치영 오빠, 치원 abi. Burada biz arkadaşlar oppa kendisinden yaşça büyük erkekler için kızların kullanmış olduğu bir terim. O yüzden ben burada direkt abi olarak alacağım. 안녕, merhaba, 잘 지내고 있어? Nasılsın? 나야, benim. 어디 아픈 데는 없지? 어디 neresi anlamındadır. Bu cümlede ise bir yer anlamında kullanılmıştır. 아픈 데는 없지, ağrıyan, hastalanan bir yerin yok değil mi anlamında. 아프다 arkadaşlar hani acımak, hastalanmak fiilidir. Buradaki 니은la birlikte fiili sıfat haline getirdik. Bu eke dair kanalımda yine video mevcut. Aşağıda açıklamalar kısmından da onlara ulaşabilirsiniz. D bölge demektir, yer demektir arkadaşlar. Nasıl bölge? Acıyan, hastalanan bölge sıfat haline getirdim. 없지 yok değil mi? Şuradaki G değil mi anlamını veriyor arkadaşlar. B, S birleşik ünsüzünde takibinde ünsüz geldiği zaman S'yi okumuyorsunuz. Direkt B'yi okuyorsunuz. O yüzden opçi şeklinde ifade ediyoruz.
나는 별일 없이 학교 잘 다니고 있어. Ben 별일 없이 hani mühim bir şey olmaksızın stabil hayatımda olur buradaki anlamı arkadaşlar. Buradaki 별일 없이 derken şuradaki 없이 kelimesiyle birlikte olmaksızın anlamını verdik. 학교 okula 잘 다니고 있어. Gidip geliyorum. 잘 iyi demek. 다니다 gidip gelmek anlamındadır ve genellikle okul, iş yeri gibi sürekli gidilen yerler için gitmek anlamında kullanılan bir fiilimiz. 지난주에 학기가 시작해서 요즘은 새 수업에 적응하랴 오랜만에 만난 친구들 만나러 정신없이 지내 demişiz. Biraz uzun bir cümle. 지난주 geçen hafta anlamında arkadaşlar. Şuradaki e zaman ekimiz, ekler videomuzda bu da sabit. Aşağıda linkini bırakacağım. 학기 yeni okul dönemidir. 학기가 시작해서 başladığı için şuradaki arkadaşlar 해서, aso, 해서, aso, yine oso eklerimiz vardı bizim kanalda mevcut. İçin anlamını veriyor, fiile ekleniyor. 요즘은 bugünlerde 새 yeni 수업에 derse 적응하랴, 적응하다 arkadaşlar alışmak anlamında, şuradaki ria eki ise aynı zamanda birkaç işi yaparken kullanılır. 오랜만에 만난 uzun zamandır görüşmediğim, 친구들 arkadaşlarla, 만나러 buluştuğum için, görüştüğüm için, 정신없이 bilincim olmaksızın, tam çevirisi bu şekildedir. 지내 geçiniyorum, günlerimi geçiriyorum anlamında. Yani arkadaşlar diyor ki geçen hafta diyor yeni okul dönemi başladığı için diyor bugünlerde diyor yeni derslerime alışmakla birlikte uzun zamandır görüşmediğim arkadaşlarımla görüştüğüm için hani kendimden geçercesine vaktimi geçiriyorum anlamında diye çevirebiliriz. 이제 슬슬 취직 준비도 좀 해야 할 것 같아서 영어 학원도 알아보고 있어. 이제 artık 슬슬 yavaş yavaş, 취직 arkadaşlar iş anlamındadır. 준비 hazırlığı, iş hazırlığı da şuradaki do, d da bağlacı. 좀 biraz 해야 할 것 같아서 yapmam gerektiğini düşündüğüm için 영어 학원도 알아보고 있어. İngilizce için dershanede araştırıyorum anlamında. Şimdi 해야'da arkadaşlar meli malı buradaki a, o, ya, ha da meli malı anlamına veriyor. Şuradaki lil gogatta sanırım kendi düşüncesini iletirken kullanılıyor. Yine aso burada gördüğünüz gibi için anlamına geliyor. 영어 İngilizce, 학원 dershane, 도 ise D'da bağlacı, 알아보고 있어 araştırıyorum, bakınıyorum anlamında. 오빠도 알지만 난 영어 잘 못하잖아. Sen de, abim, sen de.
Buradaki yine D da bağlacı. 알지만 biliyorsun ki oradaki bu şekilde cümleyi bağlamış. 지만 aslında amadır ama bu cümleye yansıması sen de biliyorsun ki, senin de bildiğin üzere ben 영어 İngilizce 잘 못하잖아. İyi konuşamıyorum. 고등학교 때 공부하고 끝이었는데 갑자기 다시 시작하려니까 좀 어렵네. 고등학교 lise demek arkadaşlar, şuradaki D zamanlarında anlamını veriyor. Lise zamanlarında, lisedeyken 공부하고 끝이었는데 ders çalışıp bitiyordu ama buradaki nındaki ama anlamını vermiş arkadaşlar. 갑자기 bir anda 다시 yeniden 시작하려니까 başladığım için 좀 biraz 어렵네 zormuş anlamında arkadaşlar burada. Şimdi burada 어렵다'ya baktığımızda zor demek. 어렵네'deki şuradaki ne? Hani sonradan bir şeyin farkına varıldığı takdirde karşı tarafı bunu iletirken kullanılan bir gramer kalıbı. İlk bölümümüz bu şekildeydi arkadaşlar. Diğer bölümümüze geçeceğiz. Bu iki sayfamız bittikten sonra bir sonraki videomuzda da yine bu metnin devamını size çözümleyeceğim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci sayfamıza bakalım. 아, 저번 편지에서 얘기했던 그 과외는 그만두기로 했어. 몇 번 만나보기는 했는데 아이 부모랑 잘 안 맞아. 부모가 애를 너무 참는 것 같더라. 시시콜콜 간섭하고 감시하는 게 짜증나서 아무래도 오래는 못할 것 같더라고. 그래서 그냥 한 달만 채우고 그만하려고. 좀 아쉽긴 하지만 그래도 마음 편하게 일하는 게 더 좋을 것 같아. 다른 아르바이트 자리는 계속 알아보고 있어. 나 참 열심히 살고 있지? Evet arkadaşlar. Bakalım A şaşırma ifadesi zaten. 저번 편지에서 얘기했던 그 과외는 그만두기로 했어. 저번 geçen sefer anlamında, 편지 mektup demek, 편지에서 mektupta, 얘기했던 bahsettiğim, 그 과외는 o, 그 o demek arkadaşlar. 과외 özel ders anlamında kullanılıyor. 그만두기로 했어. 그만두다 bırakmak demek arkadaşlar. 기로하다 ise karar vermek. Bu 기로 했어 dediği için karar verdim. Yani geçen sefer mektupta bahsettiğim özel dersi bırakmaya karar verdim.
몇 번 만나보기는 했는데 아이 부모랑 잘 안 맞아. 몇 번 birkaç sefer anlamında arkadaşlar. 만나보다 görüşmek. 만나보기는 했는데 görüştüm ama 아이 çocuğun 부모랑 ebeveynleri ile 랑 ile bağlacımız kanalımızda yine mevcut. 잘 안 맞아. 안 맞아 uyuşmuyoruz anlamında arkadaşlar. İyi uyuşamadık demiş. 부모가 애를 너무 참는 것 같더라. 부모 ebeveynler, 애를 çocuğu 너무 çok 참는 것 같더라 demişiz arkadaşlar. 너무 çok demek, 참다 tutucu, tutucu olması. 참는 것 같더라. Yani kendi düşüncesini arkadaşlar 더라 ile birlikte iletiyor bize. Diyor ki bu diyor ebeveynler diyor çocuğu çok fazla korumacılar diye düşünüyorum şeklinde çevirebilirsiniz burayı. Bu zaten 것 같아 demiştik hani az evvelde. 리을 것 같아, 는 것 같아 da aynı bu şekilde kişinin kendi düşüncelerini iletirken kullanılıyor. Burada S'yi de ekleyebilirsiniz. Yoksa hani eklemeden bu şekilde de kullanımı mevcut. Ama gramatik açıdan S'nin eklenmesi gerekiyor. Onun da uyarısını verelim. 시시콜콜 간섭하고 감시하는 게 짜증나서 아무래도 올해는 못할 것 같더라고. 시시콜콜 yani ayrıntılı bir şekilde 간섭하고 hani memnun etmek anlamındadır arkadaşlar. Hani ayrıntılı bir şekilde çocuğun üzerine düşüyorlarmış. Buradaki 고 fiillere eklediğimiz bağlaç ve bağlacı 감시하는 게 감시하다 hani gözlemlemek anlamındadır burada. 는 게 gözlemlemek burada fiili isimleştiriliyor aslında. 는 게 ekiyle birlikte. 짜증나다 sinir bozucu olmak. 짜증나서 sinir bozucu olduğu için 아무래도 sanıyorum ki 올해는 uzun bir süre 못할 것 같더라고. Hani uzun bir şekilde yapamayacağımı düşünüyorum şeklinde arkadaşlar. 그래서 그냥 한 달만 채우고 그만하려고 demiş. Bu 그래서 bu yüzden 그냥 sadece 한 달만 sadece bir ay boyunca şuradaki 만 da isim eklendiği takdirde sadece anlamını veren bir ek 채우고 hani tutacağım diyor. Hani bakacağım diyor, tutacağım diyor. 그만하려고 bırakmayı düşünüyorum. Buradaki 려고 ekimiz bizim hani kendi düşüncesini ifade ederken hani karşı tarafı ifade ederken kullandığı bir ektir bu. 좀 아쉽긴 하지만 그래도 마음 편하게 일하는 게 더 좋을 것 같아. 좀 biraz 아쉽긴 하지만 hani üzücü ama şuradaki 하지만 ama anlamını veriyordu. Bunun da yine bağlaçları anlattım kanalımda mevcut videosu. 그래도 yine de 마음 편하게 hani kalbin rahat bir şekilde olarak anlamındadır burada.
Buradaki 편하게'deki şuradaki G bizim sıfatımızı, rahat olmak sıfatımızı zarflaştırıyor. Yani zarflaştırarak da irada olan fiilini nitelendirmesini sağlıyor. Nasıl çalışmak? Rahat bir şekilde çalışmak anlamını veriyor. Çalışmak, şuradaki nın G'de işte yine fiili isimleştirdiğimiz bir kalıp. Bu aslında nındır. Hani senin fiili isimleştirdiğin nın got'la birliktedir aslında. Nın got'tur. Buradaki G zaten şöyle açıklayayım ben size kafa karışıklığı olmasın. Şimdi irhadaya. Şimdi irha artı nın got. Şimdi burada aslında burada ne yapmışlar? Şöyle devam edelim. İrha artı nın G. Şimdi aslında bu G şuradaki goşinin kısaltılması olduğu için bu şekilde arkadaşlar. Yani burada aslında önce yapılan işlem ne yapmışlar? İrhadayı sıfatlaştırmışlar. Hani çalışmak şeyi gibi anlamına getirmişler. Goşi ile birlikte bunu kısalttırmışlar ve bu şekilde de çalışmak olarak, mekmak olarak isimleştirmişler arkadaşlar. 더 좋을 것 같아. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Zaten 을 것 같아'yı öğrendik artık sanırım. Kendi fikirlerini düşürürken ilettikleri şeydi. 다른 아르바이트 자리는 계속 알아보고 있어. 다른 başka, 아르바이트 Almancadan gelen bir kelimedir ve part-time anlamına gelir. 자리 yer demek. 계속 sürekli 알아보고 있어. Bakınıyorum, araştırıyorum anlamında az evvel de konuşmuştuk. 나 참 열심히 살고 있지. Ben gerçekten, 참 gerçekten anlamında 열심히 살고 있지. Hani sıkı bir şekilde çalışıyorum değil mi anlamındadır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu kapatmadan önce kaynak ihtiyacı olan arkadaşlarım için kendi hazırlamış olduğum sade ve anlaşılır bir dille anlatmış olduğum kitaplarımdan bahsedeceğim. Arkadaşlar, görselde gördüğünüz Korece Pratik Konuşma ve Gramer bir kitabımız temel seviyeye yönelik bir ders anlatım kitabıdır. Bunun takibinde gelen SGT ile Korece Pratik Çalışma kitabı 1 ise ders kitabında anlattığımız konuların pratiğini yapabileceğiniz bir kitaptır. Pratikten kastım boşluk doldurma, doğru yanlış eşleştirme, test şeklindedir. SGT ile kelime çalışması ise kelimelerimizi tüm zamanlara göre çekimlediğimiz bir çalışma kitabıdır. Burada bütün kelimeleri tüm zamanlara göre çekimliyorsunuz. Belli başlı kelimelerimizi. Ondan sonra bu kelimelere dair olumlu ve olumsuz olmak üzere örnek cümlelerden bahsediyoruz. Bu örnek cümlelerimiz renkli çıktı olduğu için arkadaşlar, renkli bir baskı olduğu için Siz mesela diyelim ki kitap diyoruz. Kitabın Korecesi de mavi renk, Türkçesi de mavi renk. O yüzden siz bu cümlelerle birlikte hem kelime anlamını öğrenmiş olacaksınız hem ek burada göstermiş olduğumuz hani bağlayıcı gramerler var ya, mesela ılkogata, hani sanırım anlamını vermişim mesela. Orada o aynı renk olduğu için hem gramer açısından da kendinizi çok güzel geliştirebileceğiniz bir kaynak. Yine favorimiz SGTL 500 soruda Korece Soru Bankası. Burada da yine sınava hazırlık yapan arkadaşlarımız için, kendini test etmek isteyen arkadaşlarımız için, yeni gramerler, yeni kelimeler öğrenmek isteyen arkadaşlarımız için harika bir kaynak. Test kitabıdır arkadaşlar. Cevap anahtarları yine mevcuttur. Yine SGT ile Korece Pratik Çalışma kitabımızda cevap anahtarı da mevcuttur arkadaşlar. Bu şekilde yapmış olduğunuz yanlışları da görebilirsiniz diyorum ve videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.